Merhaba, hoş geldin. Ben Önder. Umarım çok iyisindir. Bir önceki bölümde egodan bahsettim. <clears throat> Egonun aslında tanımını verdim. Egonun iyi olduğundan bahsettim. Egoyu günlük yaşamda kullandığımız gibi algılamamamız gerektiğinden bahsettim. Rasyonel tarafımızı, zihin durumumuzu aslında temsil ettiğini söyledim. Dolayısıyla en çok önemsediğim şeylerden biri egonun doğru anlaşılması. Buradan itibaren de sağlıksız ve sağlıklı ego olarak iki ego formu olduğundan bahsettim ve sağlıksız olan üzerinde durdum. Ve bunun da kültürden kültüre değiştiğini anlatmaya çalıştım. Bizim toplumumuzda denetim odaklı korku güç kültürünün hakim olduğu bir toplumda ne yazık ki egoların sağlıklı olarak büyümediğinden söz ettim. Çünkü bu uygun koşullar sağlıklı egonun gelişebilmesi için gerekli olan koşulların yeşeremediğinden söz ettim. Şimdi de bu ego formları arasında özellikle dikkatini çekmek istediğim iki forma, sağlıksız ego formuna temas edeceğim. Ve ondan sonrasında da bir iki tane örnek vereceğim. Bir tanesi kendi yaşamımdan olacak ki sağlıksız egonun nelere kadir olduğunu daha iyi anlayabil. Şimdi bir şişkin ego dediğimiz ego formu var. Sağlıksız ego formu. Bir de sönük ego dediğimiz sağlıksız ego formu var. Şimdi burada çok önemli bu. Şişkin egosu olan insanlar daha çok büyüklenmeci tavır içinde olan, daha narsistik eğilimleri daha güçlü olan, narsizması çok güçlenmiş. Bunun da sebepleri hep ilk bölümde söylediğim gibi doğal gereksinimleri, fiziksel ihtiyaçları veya duygusal ihtiyaçları, akıl ihtiyaçları karşılanmamış olan insanlar kendilerine ait bir dünya yaratıyorlar. Yani ve bu dünya içerisinde daha çok nesnelleştiriyorlar. İnsanı da var olan diğer her şeyi de. Kendileri her şeyden daha önemli olabiliyorlar. Ve dolayısıyla herkes onların karşısında ve bir şekilde onları yenmesi gerekiyor. Mağlup etmesi gerekiyor ve kendisini de oradan taçlandırarak, güçlendirerek de çıkartması, muzaffer kılması gerekiyor. Şimdi bütün bunların her biri ne yazık ki şişkin egosu olan insanın bu hayatı aslında başkanın hayatını sınırlayan, kendi hayat, yaşam sınırları zaten belirgin olmadığı için başkanın hayatlarının içine aşırı çalışarak, aşırı kendisini geliştirerek, çok fazla sofistike belki de hatta kılarak, uzmanlaşarak belli bir konuda başarılı oluyor ve onu da diğer insanları Hayatlarını aslında zorlaştırarak veya onların üstüne basarak bunu gerçekleştiriyor. Toplum buna müsaade ediyorsa zaten, kültür buna müsaade ediyorsa bunu zaten sağlıyor. Bizim ülkemizde bu fazlasıyla mevcut zaten. Bunu görüyoruz. Dolayısıyla şişkin egolu insan daha çok zulmeden insana dönüşüyor. Bence ben bilirim, ben yaparım, ben söylerim, sen beni dinlersin. Biz bilinci yok. Ben sen bilinci daha baskın. Bir yandan iyi bir şey aslında ben sen ama buradaki anlamda benim dediğimi dinle, sen bana biat et yaklaşımı söz konusu oluyor. Ve böyle insanlar da genellikle sönük egolu insanlar hayatlarına çekiyor. Sönük egolu insanlar da aslında devamlı mağdur olan, kurban psikolojisiyle yaşayan, devamlı sanki hayatın onu ifade ettiği, bir şekilde onların yaşamlarını zorlaştırdığı, hayatın her zaman karşısında olduğu ve içerleyerek kederli bir yaşam süreçleyen insanlar oluyorlar, sönük egolu insanlar. Fakat bunlar bir araya gelip evlendiklerinde veya bir şekilde yani bir yaşam sürmeye başladıklarında şişkin egosu olan insan sönük egolu olan insana bir şekilde aslında güven uyandırıyor. Bir şekilde kendisini rahat hissediyor. Çok doğaldır ki zaten sönük egolu insan kendi ailesi içerisinde de babası rolündeki de annesi rolündeki insan da şişkin egolu olan bir insan idi ve onu da bastırdı. Hem ihtiyaçlarını bastırdı hem kendisini ifade etme becerisini ketledi. Dolayısıyla o çocukluğunda alıştığı o dünyayı aslında arıyor ve onu tekrarlıyor. Ve bu dolayısıyla da şişkin egolu olan bir insanı hayatına çekiyor. Burada sönük egolu insanın özellikle zulmeden insanın yaptıklarını sesini çıkarmayan insana dönüşmesi de kuvvetle muhtemel oluyor. Dolayısıyla aslında pasif zalim dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Yani aktif zalim olan şişkin egolu insanla pasif zalim olan sönük egolu insan bir araya geldiğinde ne yazık ki onların odağında olan ya da birlikte meydana getirdikleri bir iş olabilir veyahut da bir çocuk olabilir. Bunlar çok ama çok o ortamın içinde bulunan çocuklar ya da çalışanların hepsinin hayatı zindan oluyor. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Gerçek hayatımda dedim. Şimdi etrafımızda işkolikler görüyoruz, işte alkolikler görüyoruz veya alışveriş kolikler görüyoruz. Bir şeyleri sürekli aşırı yapan ve bir şekilde yani Saatlerce çalışan ve bundan hiç yılmadan bunu devam ettirebilen veya yaptığı şeyi çok sık tekrarlayan ve hiçbir zaman tam olarak tatmin olmayan insanlar. Şimdi buralarda eğer iyi bakarsanız ya da dışa karşı içi iyi ama içine yani yakındaki insanlara karşı daha zalim olan insanlar. Şimdi demiştik ya, çocukluğunda gereksinimleri, ki özetlemiştik bunu. Akıl gereksinimleri var, gönül gereksinimleri var. Yani duygusal gereksinimleri var, fiziksel gereksinimleri var. İşte para gibi, işte başka bir takım barınma gibi, beslenme gibi. Bir de anlam ihtiyaçları var. Bunlardan biri veya birkaçı yoksulsa, yoksa çocukluğundan itibaren o insanın onun yerine başka bir şey koyuyor. Yani bu işte düşünce formu oluyor veya işte bir insan veya bir şey oluyor. Ve bunu daha nesnelleştirdiği bir dünyada yaşıyor. Şimdi iş hayatı da veya kendi yaşamında alamadığı sevgiyi veya şefkati veya da o bağlanma ihtiyacını ya uyuşturuculardan alıyor ya da davranış bağımlılıkları geliştirerek telafi ediyor. Ve tabii bu hayatını zorlaştırıyor aslında. Hem onunla olan insan hayatını zorlaştırıyor hem de kendi hayatını. Çünkü kendi hayatını hiç kendisinden haberdar olarak yaşamıyor. Sürekli dış dünya ile olan iletişim üzerinden bir yaşam kurguluyor. Dolayısıyla insanların ne yaptığı, nasıl yaptığı, kendisine nasıl davrandığı, kendi konumunu zora sokacak şekilde davranmadığı, buna göre onlara karşı bir savunma geliştirmesi gerek gerekmediği, bütün bunları hep kurgulayarak yaşıyor. Aslında yorucu bir yaşam gördüğün gibi. Ve neden bu insanlar bu kadar ciddi bağımlılıklar geliştiriyorlar? Çünkü bu insanlar başka şekilde hayattan anlam devşiremiyorlar. Yani anlamın olmadığı, Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabında insan hayatında ya kendi gerçekleşmesine yardımcı olacak bir anlam yoksa bu anlamsızlığın yerine haz alır ve hazla bunu gidermeye çalışır. Hazlar da işte cinsel zorluğu olabilir insanın, alışverişle ilgili olabilir, yeme içme olabilir. Bütün bu işte beslenme ihtiyaçları ile ilgili aşırılıklara kaçan insanlar veya sevgiyi çok fazla dışarıda arama, sevgiyi kendi içine dönüp bakıp bunu içeride bulmaya çalışmama ve bunu niye dışsallaştırarak giderme çabası. Bütün bunların her biri baktığınızda o insanı kendisini aslında farkında olmadan var etmek için yaptığı bir takım şeyler oluyor. Yani bir takım davranış kalıpları geliştiriyor. Bir takım yapı düzen dediğimiz işte yaşamında bir tutarlılık ya da bir istikrar veya bir sınırlar çerçevesi oluşturuyor. Bütün bunları sağladığı bir dünya aslında. Halbuki bu gerçekten sevilmiş olsaydı çocukken, gerçekten ilgilenilmiş olsaydı, müşfik davransaydı kendisine, Çok daha sağlıklı, çok daha keyifli bir yaşam sürecekti ve burada da egosu sağlıklı bir şekilde büyüyecekti kendisiyle birlikte. Ve dolayısıyla dışarıdaki insanlarla veya şeylerle çok fazla uğraşmayacaktı. Yani sevginin öznesi aslında, yani kendisi olması gerekirken bunu nesnelleştirerek aslında bir dışarıda aradığı ve bunu elde edene kadar da çok fazla zarar verdiği bir dünya belki de yaşamayacaktı eğer bunlar olsaydı. Sevgi, şefkat, ilgi, alaka, önemli ve değerli hissettirildiği ortamlar. Bunlar çok önemli. Tabii bazı insanlar var bu sağlıksız egosunun farkına varıp bunu düzelten, daha iyi bir insan olabilirim diye inanmaya başlayan, hayata güvenen, geçmişindeki özellikle kutsallaştırdığı ailesini gerçekten irdeleyebilen, hatta bunu ileri götürerek daha da nesiller üzerinden değerlendiren ve her şeyi kabul etmek zorunda olmadığını anlayan, kendisini yeniden şekillendirebileceğine inanan insanlar bunların üstüne çıkabiliyor ve kendini aşabiliyor işte. Kendini aşmak da aslında aşkınlık boyutu. Yani hem duygular hem inançlar temelinde kendini bir başka bir noktaya çıkarabilmek bu dünyada. Daha iyi anlamda tabii söylüyoruz. Tekamülün de gerektirdiği gibi. Sürekli gelişim odağı olan insanlar olabiliyorlar. İşte bunlar çok önemli. Yani bir şeylerin aşırılığa niye kaçtığı, niye özellikle bu aşırılıkların içinde gerçeğe saygısızlığın olduğu ve hayatı aslında gerçekten olduğu gibi görmeyen, bunu başkalaştırarak lanse etmeye çalışan, olduğu gibi kendisini gösteremeyen insanlar. İşte bu sağlıklı çok güçlü olan insanlar. Şimdi ben kendi hayatımda özellikle bahsedeceğim. Benim geçmişimde işte bahsettim. Bu ilkokul döneminde öğretmenimden yediğim dayaklar dolayısıyla ben çok kendimi değersiz, işte hiç önemli olmayan, aklı kafası çalışmayan, hiçbir şeye doğru düzgün kendisini veremeyen bir insan olarak ben gördüm. Çünkü unutmayın, çocuk duygusal zeminde yaşar. Bu prefrontal korteksi gelişmediği bir düzlemde daha çok örtük belleğiyle, yani duyguların daha çok tanımlandığı ve algılandığı bir düzlemde yaşar ve hissettiği şeyler üzerinden kendini değerlendirir yaşamına olduğu gibi. Yani eğer çok fazla tacize uğruyorsa, çok fazla suistimal ediliyorsa, çok fazla ötekileştiriliyorsa kendisini gerçekten buna layık görmeye başlar. İşte ben bu noktada ailemde inanılmaz sevgiyle ve alakayla gerçekten büyürken diğer yandan da okul ortamında ki aile ortamının bence paralelinde olan bir şeydi. Yani bunlar birbirine aslında çok yakın ortamlardır. Gelişim anlamında özellikle çocuğun. Ben bambaşka bir dünya yaşıyordum okul ortamında ve dolayısıyla burada büyük bir çelişki de vardı. Ve bir takım değerler vardı ailemden aldığım. Ve dolayısıyla öğretmene de şikayet etmiyordum. Çünkü ispiyon bizim için iyi bir değer değildi yani. Doğru bir davranış değildi. Kimseyi ispiyonlamamak gerektiği öğretilmişti. Şimdi tabii Herkes çok farklı algılayabilir burada. Hani herkese saygı duyuyorum yani. Aslında tek bir şey var ama yani bambaşka şekilde düşünüp o insana çocukken daha yetişkin gibi davranması gerektiği söylenebilir vesaire. Bunlar hepsi olabilir. Ama işte ben mesela bu sevgi ve şefkatin o noktada ben kendimi değersiz hissettiğim için onu alabileceğim bir yaşamı hayatıma adapte etmeye çalıştım. Çünkü ben de o ilgi, sevgi ve şefkat, özellikle senin değerli olduğunu, seni olduğu gibi kabul eden, senin ekibin parçası olarak gören, seni sadece var olduğun için seven bir dünyanın aslında okul ortamında yaşadıklarım dolayısıyla olamayacağı düşüncesini ilişkilerimde gidermeye çalıştım mesela. Aşırı derecede işte bir an önce evlenmek, çok erken yaşta evlenmek. 25 yaşında evlendim mesela ilk evliliğimi. Yaptım sonra ilişkilerimde de yine aynı şekilde. Hep böyle bir oradan giderme, bir şekilde onu bir haz odağı haline getirme çabası içine girdim. Yani sonuçta da gördüm ki doğru kararlar veremiyorum. Niye veremiyorum? Çünkü ben yaşamı nesnelleştirdikçe kendime yabancılaşıyorum. Bu Karl Marx'ın aslında yönetim ilişkileri, üretim ilişkileri özelinde söylediği bu kendine yabancılaşan insan formu aslında psikolojide de çok geçerli bir şeydir, kavramdır ve kendine yabancılaşan insanın aslında yaptığı şey bu oluyor. Yani sen gerçekten olduğun gibi kendini göremiyorsun. Ailen ne kadar iyisin dese de yetmiyor. Akrabaların bile seni çok silikleştirebilir. Oradan aldığın bir tekrarlayan bir takım daha maladaptif, senin için işlevsiz ve seni daha uyumsuz hissettirecek, yaşamla bağını koparacak olan o davranışları kendi ebeveynleri ilgi alakasına rağmen seni kötü hissettirebilir, değersizlik bilincini aşılayabilir. Bu okulda da bu 5 yıl devam edince çok ciddi şekilde oluşan bu sarmal beni davranış bağımlılığına aslında sürükledi bu anlamda. Ciddi ilişkiler yaşamaya gayret ettim. Düzenli ilişkiler yaşamaya gayret ettim ama hiç zaman tam olarak mutlu olamadım. Çünkü kendime yaşama şansı vermedim. Daha anlamlı, daha güzel, daha duygusal kısmını daha olgunlukla karşılayabileceğim bir ortamı kendime sunmadım. Bunun için kendimi hazırlamadım. Çünkü her şeyin mevsimi var. O mevsim herkes için farklı. Kendine yer tanıyabilsen, kendini değerli hissetsen, önemli hissetsen kendine dönüp diyeceksin ki ben aslında erken evlenmemesi gereken bir insanım. Benim hayatı görmem ve yaşamam lazım. Dolayısıyla bir başkasının hayatına da sen o yaptığın seçimde olumsuz anlamda müdahale etmiş oluyorsun yani. O da tabii kendine göre sorumlulukları var. Ama yani senin kendini sevdiğin, kendini anladığın ve saydığın bir noktada buralarda çok daha temkinli, çok daha rasyonel davranabiliyorsun. Her ne kadar insan aslında çoğunlukla irrasyonel davranan bir varlık olsa da. Şimdi Bu benim hayatımda işte ancak ben bu döngüyü anlayana kadar devam etti ve ondan sonra da daha doğru seçimler yapmaya başladım. İnsan işte kendisi içindeki o kendisini korumak isteyen o egosunun ne kadar sağlıksız bir noktaya evrildiğini, işte güç ve korku kültürü dediğim şeyin benim okulda yaşadığım bu tecrübe aslında güçlü olan öğretmenin zayıf olan öğrenci üzerinde kurduğu korku iklimi, yarattığı korku iklimi sonucunda o öğrencinin baş kaldıramadığı için kendi yabancılaştığı, özünden uzaklaştığı, dolayısıyla belki de hayata karşı düşmanca duygular beslemeye doğru sevk ettiği bir dünyayı yaşatıyor. İşte çok önemli o yüzden toplum. Diğer yandan da mesela herhangi bir koleksiyon veya hobisi olan insanların bazılarında inanılmaz derecede o hobiyi aşırılığa doğru taşıyacak bir takım davranışlarını gözlemlersiniz. Yani sahip olduğu şeyler, mesela pul koleksiyonu. Onun dünyadaki bütün pulları toplamak ister neredeyse. Yani bütün dünyaya haber salar gerekirse online imkanlar sayesinde bugün çok daha hızlandı ve çok daha gelişti bunlara sahip olabilme şeyleri, imkanları, olasılıkları. Dolayısıyla inanılmaz bir saldırı şeklinde her şeyi ben toplayayım, başkası benim en çok istediğim şeyleri almasın. Aynı anda aynı ortamda bulunan bir insan da belki de hobisi olan o nesneyi almak için müthiş mücadele içine bile girebilir. İşte bugün müzayedelere gittiğinizde deli gibi müzayedelerden parası nispetinde antika koleksiyonlar, antika ürünler alan insanlar ya da resimler alanlar, tablolar toplayanlar. Bunların hepsi sağlıksız egosuyla davranmıyor tabii ki ama oralardan bir şeyler alıp böyle bunları biriktiren, sergilemese de bulunduran, bir şekilde belki finansal amaçlarla da bulunduran insanların aslında bir noktadan sonra evrildiği şey eğer aşırılıksa ve bunu gerçekten orada var olabilmek ve kendisini o karşı çocukluğunda karşılanmış ihtiyaçlarını karşılamak için yapıyorsa o zaman iş değişiyor işte. Dolayısıyla bu çok önemli. Bir hobiniz varsa da bu hobiyi kendiniz için kendinizi iyi hissetmek ve hayatla karışmak, bir şekilde o hobisi olan insanlarla bütünleşmek, onlarla belki de bilgi veya o hobinin nesnesi olan objeleri paylaşmak ve onlarla daha anlamlı bir hayata evrilmek aslında amaçlanmalı. Bu çok önemli. Dolayısıyla burada şunu da göstermeye çalışıyorum. Yani bizler çocukluğumuzda aldığımız yaralarla aslında kendimize çok daha iyi hissedeceğimiz, daha güçlü hissedeceğimiz bir dünya yaratıyoruz. Ama bu dünya gerçekten bize ait bir dünya değil. Bu bizim sağlıksız egomuzun bizi taşıdığı dünya. Bizi aslında hapsettiği bir dünya oluyor ve biz bu zincirlerimizden kurtulamadığımız sürece de gerçekten özgürleşemiyoruz. Yaşam daha keyifsiz bir hal alıyor. Yanlış olduğunda, birisi bizimle ilgili bir işte yanlış yaptığında ona aşırı derecede kızıyorsak yine aynı şey. Yani bir şekilde biz hayattan tad almıyoruz. Başkasına kızdığımızda, başkasını aşağıladığımızda iş yerimizde, altımızda çalışan insanlar ya da bizim şirketimizde çalışan insanlar. Kurduğumuz ilişkilerde de bunu gözlemleyebiliyoruz. Burada sağlıksız egosu kuvvetli insanların mutlu olabilmesi mümkün değil. Aslında başkalarını mutsuz ederken kendisi de mutlu olamıyor. Dolayısıyla egotist tavırlarımızı, bir önceki bölümde bahsettim, egoizmden farklı olarak iyileştirmemiz mümkün. Belki narsizmi iyileştirmek zor ama egotist tavrı iyileştirmek mümkün. Dolayısıyla bununla ilgili olarak farkındalıklar, kendine yüzleşme, kendini anlama bilme, kendine sahip çıkma, kendini sevme, sayma, bunlara yönelmeye başladığımızda galiba bazı yaptığımız şeyleri de bırakacağız. Daha farklı şeyler yapmayı öğreneceğiz ve bunlar bizi daha tasfiye edecek, betimleyecek şeyler olacak. Kendiliğimizle ilgili daha çok kendimizi gerçekleştirmeye yönelik doğru araçları kullanmaya başlayacağız. Bunları çok önemsiyorum. Bu bölümde de sana hem kendi hayatımdan bir örnek vermeye çalıştım. Hem de işte koleksiyonerlerle ilgili örnek verdim. Ya da işte alışveriş yapanlar için de söyleyebiliriz. Ya da kumar oynayanlar için de söyleyebiliriz. Bunlar davranış bağımlılıklarıdır mesela. Burada aslında nörokimyasal düzlemde müthiş bir kimyasal bağımlılık söz konusudur. Aynı hormonların salgılanması için işte o mutluluk hormonu, işte o mutluluk hormonu ya da adrenalin, kortizol gibi kaygı, korku hormonları, yani daha negatif düzleme baktığımda stres hormonları daha doğrusu salgılama noktasında bir bağımlılık oluştuysa buna göre bir yaşamı aslında deneyimleriz. Ve burada da bizim sağlık egomuz devrededir her zaman. Bizi yönetir ve o işte hormonlara tekrardan salınımına yardımcı olacak ortamları bizi sürükler veya davranışları sürükler. Ve o davranışlarda gerçekten emin olun sağlıksız ego ile denetimi altında olduğunda hiçbir zaman insana günün sonunda mutluluk vermez. Mümkün mertebe kendi içinize dönüp bunların nedenlerini görmeniz ve bu anlamda yine çocukluğunuza inmeniz ve ondan sonra da buradaki hasarları tamir etme yöntemlerini keşfederek kendinizi geliştirmeniz şart. Bunları başarırsanız sağlıklı egonuzu devrede olduğu bir dünya yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu zaten geldiği dünya olgunluğun geliştiği, iletişim, ilişki, işte İş hayatıyla ilgili olgunluklar, yani oradaki işte iş adamı, iş insanı olarak olgun, bilim insanında olgunluğu çok önemli. Sınırları kuvvetli, tutarlı davranabilen, kişisel bütünlüğü güçlü bir insana dönüşürsünüz. Bunlar tabii ki de çok daha güzel, daha anlamlı, hayatın anlamını keşfettiğiniz bir dünyaya doğru sizi götürür. Çok da iyidir. O yüzden bence egonun ne olduğunu çok iyi anlamak da, bununla ilgili okumalar yapmak da çok büyük yarar var. Düşündüğün Kişi Sen Değilsin diye bir kitap var. Şimdi kitabın yazarını unuttum ama ben açıklama bölümünde bunu mutlaka koyarım. O kitabı da okumanızı, yine Eckhart Tolle'nin kitaplarıyla beraber bir önceki bölümde bahsettiğim, okumanızı tavsiye ederim. Başka kitaplar da bulabilirsiniz. Doğancıoğlu'nun da kitaplarında var ego ile ilgili birkaç bölüm. Dolayısıyla umuyorum kendinize daha iyi davranmayı ve daha sağlıklı, keyifli bir hayat sürmeyi reva görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.